Arapça kökenli tek kelime bir cevap. Buyursunlar. Devlet hizmetinde aylıkla çalışan kimse. Benim babacığım bundan emekli.
Memur.
Memur doğru cevap. Beş harfli bir diğer kelimemiz İspanyolca kökenliymiş. Bakalım nasıl, nasıl bir şeymiş o. Çok katlı, şık ve gösterişli iş merkezi.
Harf alayım.
Verelim. Maslak'ta çok var.
Plaza.
Plaza doğru cevap. <clears throat> Altı harflilerdeyiz. Arapça kökenli bir kelime sormaya karar vermiş editör. Sorsun bakalım. Verdik izni. Aklını yitirmiş kimse anlamına gelen Arapça kökenli bir sözcük.
Mecnun.
Efendim?
Mecnun.
Değil. O aşkla manyağa dönmüş olan. Bu aklını yitirmiş. <clears throat> Can, Can Bonomo'nun bir şarkısı var. Bu isimde. Ee, nasıl? De, ya bu evsiz falan böyle bir değil.
Berduş.
<clears throat> Nasıl, ne diyeyim, ne ipucu vereyim şimdi ben. Ee,
Bedbaht.
yok yok bu hani deli deli halleri var. Evsiz böyle bir karışmayın o nokta noktanın teki ya deriz.
İpsiz. Ah meczup.
Meczup olacaktı.
Ah.
Bakayım bir, bir şey oluyor mu? Yok. İlk elin günahı olmaz olmuş. Ee, dört harf alabiliriz hala. Daha fazla harf alabiliyorduk. Ama artık dört harf alabiliriz. Fakat hala Ozan Aziz Bey'i geçme şansımız var. O yüzden enseyi karartmayın Koray Bey.
Kötü oldu dört harf. Zor.
E zor mor yapacağız canım artık siz de yakalayınca bırakmıyordunuz.
Neyse olsun.
Yakalayın o zaman.
Yakalandım.
<laughs> Estağfurullah. İnşallah bırakırlar Koray Bey.
Umudum o.
<laughs> Bizim de, bizim de. <laughs> Efendim e, geldik bir diğer <laughs> altı harfli kelimemizin sorusuna. Yapım eki almış kendileri. Hayırlı olsun, güle güle kullansın. Bakalım soru nasıl? Bir olay veya durumun içinde bulunulan zamana kadar gelen etkisi. Harf almak iyi olabilir. Evet, aa, e, bilgisayar kullanıyor musunuz?
Evet.
Dosya ne, ne yok işte dosyanın nokta
Yüklenir. İzlenir. İz düşüm.
yok yok dosya hani bir ben size bir tane metin dosyası yolladım ya, onun bir şeyi vardır.
Uzantı.
He?
Uzantı.
Uzantı doğru cevap. Yedi harflilerdeyiz. Tarihten geliyor soru, buyursunlar, biz müsaitiz. Osmanlı Devleti'nde toplum güvenliğini sağlamakla görevli askeri polis kuruluşu.
E, kolluk değil. E, subaşı değil.
Değil.
Yeniçeri değil.
Değil. <clears throat> Değil.
Sekban değil. Toplum güvenliği nasıl?
Gemide filmini seyrettiniz mi?
Evet.
Orada e, Erkan Can en son onu yaptık, bunu yaptık.
Zabıta.
Değil. Değil. Ama çok kelime benziyor gibi. Buranın nokta noktası biz miyiz diye değil.
Zabitan.
E, ofis, ofiste hani dur bir sakin.
Güvenlik.
Ofiste bir şeyi iliştirmek için kısa vidamsı şeyler olur. Çivi gibi. Onların adını biliyor musunuz? Duvara değil.
Ataç.
Bu...
Raptiye. Zaptiye.
Zaptiye doğru cevap.
İki yıl falan yaşlandım ya.
Ha?
kırk yaşındaydım, şimdi kırk iki yaşındayım.
Normal Koray Bey, ipten aldık sizi sonuçta. Yani öyle olması icap eder. iki bin dört yüz puandasınız. iki dakika yirmi dokuz saniye süreniz var ve dört harf alabilirsiniz. Bence fena değil ama tedirgin olmakta fayda var. Çünkü e, bir ayağınız kayarsa birincilik gider.